Hoş geldiniz çocuklar. Sayfa iki yüz otuz dokuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk bir yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Yarıçap uzunluğu on iki santimetre olan çemberin uzunluğu. Uzunluk dediği çevre. Çevreyi pi ve çapın çarpımı olarak buluyoruz. Pi üç, çap yirmi dört, yarıçap on iki ise çap iki katı yirmi dörttür. Hatırlarsanız şuna yarıçap diyorduk. Bunu devam ettirirsek, düz devam ettirirsek yarıçap yarıçap ikisi bir beraber çap olur. Yani çemberin içinden geçen en uzun doğru parçası. Buraya sonsuz tane çap çizebiliriz. Yarıçap on iki ise çap yirmi dört, üç çarpı yirmi dört yetmiş iki santimetre. Çapın uzunluğu yirmi dört bölü pi olan çevreyi bulmak için çemberin uzunluğu dediği çemberin çevresi pi çarpı çap. Çevreyi vermemiş. Çap yerine yirmi dört bölü pi demiş. Çap yerine yirmi dört bölü pi yazıyorum. Bölü bir. Bu ikisi birbirini götürdü. yirmi dört kaldı. Demek ki yirmi dört santimetreymiş çevresi. Pi'yi bulmadık bak. Pi'yi vermemiş. Pi eşittir bir şey dememiş. Pi'yi pi olarak, işaret olarak kabul ettik. Çevresinin uzunluğu bu olan çemberin yarıçapını bulunuz. Çevre pi çarpı çap. Çevre yetmiş sekiz. Pi üç. Çap bilmiyorum. İki tarafı da üçe bölersem eşitliğin korunma ilkesine göre üçe böldüm. Ee, yirmi altı mı oluyor? yirmi altı eşittir çap. iki, çap yirmi altı ise yarı çap onun yarısıdır. on üçtür. Dördüncüde çevre uzunluğu otuz altı pi olan çemberin çevre eşittir pi çarpı çap. Çevre uzunluğu otuz altı pi. Burası pi çarpı çap. İki tarafı da pi'ye bölersem otuz altı eşittir çap olur. E çap otuz altı santimetre ise yarı çap onun yarısı on ikidir. Çapı R ile, yarı çapı küçük R ile gösteriyoruz. Yandaki şekilde kenar uzunlukları verilmiş. Uz-, kısa kenarı yirmi dört, uzun kenarı otuz altı olan bir dikdörtgen. Taban ve yan kenarlarına değiyormuş. Burada, burada ve burada. Ee, çemberin ve dikdörtgenin çevre uzunluklarının toplamı. Çemberin çevresini bulmak için şunu yapıyorum. Buradan buraya bir tane yarı çap, buradan buraya yarı çap, yani birleştirme çap. Buradaki çap doksan derece oluyor burası. Bu zaten doksan derece dikdörtgen. E ne oldu? Burada iki tane dikdörtgen. Yani bunun çapı şuradaki kısa kenara ya da buradaki kısa kenara eşit yirmi dört santimetredir çemberin çapı. O zaman çevresi pi çarpı çap, yani üç çarpı çap yirmi dört eşittir yetmiş iki santimetre olur.
Bunun çevresini bulalım dikdörtgenin. yirmi dört, otuz altı, yirmi dört, otuz altı. yirmi dört, otuz altı, yirmi dört, otuz altı. Toplarsam yirminin sıfırı elde var iki, on, on iki, yüz yirmi santimetre, yetmiş iki santimetre daha. Toplam yüz doksan iki santimetre olur. Yandaki O merkezi çemberde yarıçap sekiz, B O A açısı doksan derece. Bölgenin, e, boyalı bölgenin çevre uzunluğunu hesaplayınız diyor. Şimdi şu yayı bulmam lazım. Burası sekiz, burası sekiz zaten. Önemli olan şurayı bulmak. Ya da bütün çevreyi bulurum. Pi çarpı R, Pi üç çap kaç? sekiz, sekiz, on altı. Yarıçap sekiz ise çap on altıdır. üç kere on altı kırk sekiz santimetredir çevresi. Bütün çevre. Bütün çevre üç yüz altmış derecelik bir yay aslında. kırk sekiz santimetre ise burası doksan derecelik bir yay. X santimetredir. İçler dışlar çarpımı yaparsam üç yüz altmış çarpı ya da direkt bunu dörde böldüğünde bu oluyor ya, bunu da dörde bölersen on iki santimetre çıkar. Burası on iki santimetre ise doksan derece, burada doksan derece. doksan derece olması ayrı bir olay. Açısının ölçüsü, yayın ölçüsü. Yayın uzunluğu ise on iki santim. İkisi birbirinden bağımsız şeyler. Lütfen karıştırmayın. Ee, X on iki santimetre ise kırk sekizden on iki çıkarırsan geriye otuz altı kalır. otuz altı santimetre buranın uzunluğu. Burası sekiz, burada sekiz. O zaman otuz altı, sekiz, sekiz de on altı. Toplam elli iki mi oluyor? Yedinci soru, yandaki çember şeklindeki bisiklet tekerleğinin yarıçapı kırk santimetre. Şuradan şuraya kadar. O zaman çap seksen santimetredir. Tekerleğin bir tam dönüşünde bisiklet kaç santimetre? Tekerlek şuradan başlarsa bu tarafa doğru hareketinde önce buraya yere değecek. Sonra bura, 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 bura derken tekrar buraya geldiğinde bir tam tur atmış olacak. Yani çevresine eşit olacak. Bir tam turda kaç santimetre yol gittiği sorusunun cevabı. Çevre ne demekti? Pi çarpı çap. Pi üç çap seksen. iki yüz kırk. Sekizinci soru, yandaki O merkezi çemberin yarıçapı altı ve K O L açısı K O L açısı altmış derece ise burada altmış derecedir. Hmm, pardon. <laughs> Yayın ölçüsü diyor, demiyor, uzunluğu diyor. Tüm çevreyi bulacağız. Çevre pi çarpı çap pi üç çap on iki, yarıçap altı ise çap on iki santimetredir. Ee, çevre eşittir otuz altı santimetre. E, bütün çevre üç yüz altmış derecelik bir yay. üç yüz altmış derecelik yay otuz altı santimetre ise buradaki altmış derecelik yay kaç santimetredir? İçler dışlar çarpımını da yapabilirsin ya da bunu altıya bölünde bu oluyor. Bunu altıya bölünde de altı santim olacak da diyebilirsin. Pardon.
O merkezli çemberde O M e, uzunluğuyla şurayla O N birbirine eşit. Yani X de yarı, yarı çap, yarı çap. O zaman çap yirmi dört santimetre. Çevrede bunun üç katıdır. üç de, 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 dedim yani üç katı değilmiş pardon. Pi'yi vermemiş. Pi katıdır. O zaman çevre ne olur? Pi çarpı yirmi dört yani yirmi dört çarpı bir, yirmi dört çarpı pi. Çevre yirmi dört pi. Buradan buraya kadar on sekiz pi ise pi yirmi dört pi'den on sekiz pi'yi çıkarsa geriye e, altı pi kalır. Demek ki burası altı pi'ymiş. Hocam pi kaç? Bilmiyorum. Vermemiş. Yani pi normalde dediğim gibi üç virgül bir dört bir beş sonsuza kadar düzensiz devam eden bir sayı da geç onları. altı pi buranın uzunluğu. Yani altı pi santimetre. Ee, şunu soruyor. M O N açısı kaç derecedir? Şöyle bulabiliriz. Tüm çevre yirmi dört pi'de altı pi ise yirmi dört pi'den altı pi'yi gösteriyorsa burası üç yüz altmış dereceden kaç dereceyi gösterir? X dereceyi gösterir. Sadeleştirdim. altıya böldüm, altıya böldüm. bir bölü dört. bir bölü dördün doksan katı doksan katı. Demek ki doksan burası. Tabii ki burası doksan sa üç yüz altmıştan doksan çıkarsam buraya da iki yüz yetmiş kalır. Anlamayanlar lütfen geri sarıp şuraya tık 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 bak tık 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 gitti. Yavaşlatarak izleyebilirsiniz falan filan. onuncu soru maşallah biraz meşakkatli. Hepsinin yay ölçüsünü bulunuz. A K B yayının ölçü demiyor, uzunluğu diyor pardon. Ölçüsü belli, altmış ise burada altmış. Ama uzunluğunu soruyor. Uzunluk kaç santim? altmış dereceyken farklı uzunluklar olabilir. Çevreyi bulalım. Çap, a pardon. Çemberlerin uzunluklarını bulunuz. Çemberlerin çevresini bulunuz. Oh my god. Şöyle yapacağız. üç yüz altmış derecelik yaydan altmış derecesini vermiş. Tüm çevrenin üç yüz altmışta altmışı burası. Kaç? sekiz santim. Yani altıda biri. altıda biri sekiz ise tamamı kırk sekizdir. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz paydasına bir yazıp. kırk sekizin altıda biri sekizdir. Demek ki tamamı kırk sekiz santimetre. Burada burası yüz yirmi derecedir ama uzunluğunu vermiş C L D yayı on iki santimetre. E, üç yüz altmışta yüz yirmi kaç? üç yüz altmışta yüz yirmi tamamından yüz yirmi derecesi üçte bir demek. Yani üçte biri, hatta şöyle bölersek bir, iki, üç. Şunların üçü de birbirine eşit olur. üçte biri on iki santimse tamamı on iki çarpı üç otuz altı santimetredir bunun çevresi. Şuraya yazayım otuz altı. Bunun çevresi kırk sekiz santimetre tabii ki.
üç yüz altmış dereceden yüz derece çevrenin, çevreye Ç de diyebilirim, X de diyebilirim. Çevrenin X'in üç yüz altmışta yüzü on santimetre, üç yüz altmıştan yüzü on santimetre ise sadeleştirdiğimde şu onla da şu on gider. bir bölü otuz altı, X bölü otuz altı olur burası. Eşittir. Burada hiçbir şey kalmadı. Yani bir kaldı sadeleştirme. bir bölü bir. İçler dışlar çarpımı yaparsam ya da direkt buraya otuz altı yazarsam otuz altı bölü otuz altı bir olur. Demek ki tüm çevresi otuz altı santimetreymiş. Derece yazıyorum ya, santimetre. Burada da doksan dikkat ettiysen dörtte biri zaten. E dörtte biri dokuz ise burada dokuz, burada dokuz, burada dokuz. dokuz kere dört otuz altı santimetre. Oğlum ne oluyor ya? Hepsi niye otuz altı çıktı? kırk sekiz, otuz altı, otuz altı, otuz altı. Yandaki A B C D dikdörtgeninde A D çaplı yarım çember. Burası çapmış. E B çaplı yarım çember. Burası beş, beş. E bura beş ise burada beş santim. A D yayının A D yayının uzunluğu e, e, ve C E yayının uzunluğunu soruyor. Bulalım. Bu dikkat ettiysen şu çap olduğu için iki parçaya bölmüş çevreyi. Çevre pi çarpı çap. Pi üç çap beş. üç kere beş on beş. E, yarı, yarısı ise bu tamamının yarısı ise şu yedi buçuk santimetre. Bu da dikkat ettiysen doksan. Yani üç yüz altmışta doksan ne demektir? dörtte bir. Çeyreği. E, çeyreği ise çevre pi çarpı çap. Pi üç çap on. Yarıçap beş ise çapı ondur. Şöyle olduğunu düşünürsek. üç çarpı on otuz santimetre. Tüm çevre otuz santimetre ise otuzun dörtte biri. Yani dörde böl. Bu da yedi buçuk. Oha. Bu da yedi buçuk. Bu da yedi buçuk. E yedi buçuk, yedi buçuk daha on beş. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.